Baskın verdin geceme, vurgun yedi mecalis. Dövün şimdi sevgili, meşki serab eyledin. Lisanı Türk'ten evla, dil mi vardı ki halis? Kelamı acem dedin, hattı Arab eyledin. Her hurucun üstüne savdım sandım sıramı, meyil etmeden illa kendim sardım yaramı. Damıttım gökten aşkla, bade bilip şıramı, mayaladın ruhunla, ekşi şarap eyledin. Aman nedir bilmez mi öğütlediğin ordun? Taştan mı ibarettir, yağmur almaz mı yurdun? Yem yeşil hazireme ordugahını kurdun, çektin zafer tuğunu, kanı türab eyledin. Dağıldım per okların uçlarını yakışta, o mahir kılıçların işlediği nakışta. Kaç yiğit, kaç yiğit köle oldu, kul oldu bir bakışta. Hancıyım ol cihanda, hanı harab eyledin. Hancıyım ol cihanda, hanı harab eyledin.